Şimdi geldik kesme işaretine. Özel adlara getirilen iyelik, yani bir varlığın kime ait olduğunu gösteren iyelik eki. Durum, yani hal eki, yönelme hali eki, bulunma hali eki, ayrılma hali eki, belirtme hali eki bunlar. Ve bildirme ekleri. Bunlar kesme işaretiyle ayrılacak. Kurtuluş Savaşı bir özel isimdir. Buna biz hal eki getirdiğimizde, yani belirtme hali ekini getirdiğimizde ne kullanacağız? Kurtuluş Savaşı'nı diyeceğiz. Dolayısıyla gelen ek kesme işaretiyle ayrılacak. İyelik eki de gelebilir bak. Mesela Atatürk'üm, Türkiye'mizin gibi. Burada yine e, hal eklerini örneklemeye devam edelim. Fatih Sultan Mehmet'e, Gül Baba'ya, değil mi bunu? Mehmet Emin Yurdakul'dan, Kazım Karabekir'i, Yunus Emre'yi, Ziya Gökalp Tan. Bunlar. Bir de e, şey geçmeyelim, hemen es geçmeyelim. E, mış miş veya dırdir gibi e, kısmen de böyle s, sa, işte ile gibi ekler var. Bunlar cümle içerisinde bildirme eki olarak kullanılabiliyor. Yani işte Refik Halit Karay imiş gibi. Ya da Ahmet Cevat Emre'dir. Namık Kemal S. Şinasi ile gibi. Bu gibi durumlarda da bunlar sözcüğün anlamını değiştirmediği için, özel isme gelen çekim eki konumunda oldukları için bunları ne yapacağız? Kesme işaretiyle ayıracağız. Bunları söyleyeceğiz. Ee, pek çok örnek yine burada verilmiş. Yani e, çok detaylı aslında burada ortaya konulmuş. Yani bütün örneklere şöyle bakmak istiyoruz ama cümle içerisinde diyelim ki e, yazım kurallarından hatırlayalım. Batı sözcüğü mesela bir yer adı olarak kullanıldı. Burada batı, dağ dediğimizde özel isim. Özel isimlere getirilen ne ortaya çıktı? Yer, bir hal eki. E, hal eki olursa O zaman bunu nasıl yazmamız gerekiyordu? E, kesme işaretiyle ayırarak yazmamız gerekiyordu. Yani o zaman e, bunlar bir nevi çekim eki. E, özel isme gelen çekim eklerini de elbette kesme işaretiyle e, ayırma durumumuz ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, bunları e, ortaya koyacağız ve bu şekilde yazacağız. E, yine bir e, kural daha öğrenmiş olduk bununla ilgili. Peki. Şimdi diyelim ki e, yer bildiren isimler var. Yani özel isimler var. Yer bildiriyor. E, bunların kısaltmalı söyleyişleri olabilir. İşte Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı ya da İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı. Biz bunları kısa kullandığımızda da o kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda da e, değişen bir şey yok ki. Bu e, ekten önce kesme işareti kullanılacak. Yani Hisar'dan, Boğaz'dan derken kesme işareti kullanılacak. Eğer belli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastediliyorsa ve büyük harfle yazılan kanun, tüzük, yönetmelik sözleri varsa e, oldu ya bunlar da ek aldı. O zaman yine kesme işareti kullanılacak. Mesela bu kanunun on yedinci maddesinin C bendi gibi ya da yukarıda geçen yönetmeliğin ikinci maddesine göre. Yani aslını kastediyor aslında. Orada yine kesme işareti olacak. Özel isimlerle ilgili bir ek açıklama yaparken kullandığımız kesme işareti nerede olacak? Yay ayraçtan önce olacak. Yani Yunus Emre'nin derken o ek bilgi verdiğimiz yerde bilgi neye ait? O zaman o da orada olacak. Yani Yunus Emre'nin derken o kesme işaretinin yanında olacak. Ya da Yakup Kadri'nin derken. Avrupa Birliği ifadesi eğer ek alırsa kesme işaretiyle kullanılır. Özel isim kabul ediliyor. Avrupa Birliği ne derken. Onu söyleyeceğiz. Ancak şuna dikkat edelim. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki alır ise bir özel isim bak. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan bir ada, bir isme. Bu ekin dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti koymayacağız.
Boğaz Köprümüzün güzelliği. Yani şöyle, Boğaz Köprüsü'nün desek ayırıyoruz. Oradaki sü yerine üçüncü tekil ya o mesela. Onun yerine Boğaz Köprümüz dedik. Şimdi burada da iyelik kullandık ama bunu ayırmıyoruz. Buradan sonra geleni. Boğaz Köprüsü'nün dersek, Avik Ovası'nın dersek ayırıyoruz. Ama burada üçüncü tekil kişi iyelik ekini almış özel isme bu ekin dışında başka bir iyelik eki getirdiysen o zaman olmaz. Orada kesme işareti kullanmayacaksın. Her türlü kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bak, ayrılmaz. Ayrılmayacak bunlar. Bak tekrar söylüyorum. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kurumdur. Burada ne yapmıyorsun? Ek getirmiyorsun. Aman ha. Türk Dil Kurumu. Hayır, ek getirme. Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi Ortaklığına kuruluş olduğu için. Hayır. Olmayacak. Mesela Mavi Köşe Bakkaliyesi'nden diyor bir iş yeri. Getirmeyeceksin. Bu kadar. Bir uyarıda bulunalım. Başbakanlık, rektörlük ve benzeri sözlerle e, diyelim bunlar bir ek aldı. Mesela başbakanlığa diyeceğiz, işte rektörlüğe diyeceğiz. Böyle yazacağız. Yani şöyle yazacağız. E, bunlarda kesinlikle kesme işareti kullanmayacağız. Ve özel isimlere getirilen yapım ekleri. Mesela Türklük, Türkleşmek, Türkçü, Türkçülük, Türkçe, Müslümanlık, Hristiyanlık, Avrupa, Avrupalı, Avrupalılaşmak, Aydınlı, Konyalı, Bursalı gibi. Yapım eki ayrılmayacak. Çokluk eki dediğimiz lerlar da ayrılmayacak. Ahmetler, Mehmetler, Yakup Kadriler ayrılmayacak. Ve Oldu ya. Yani çokluk ekini de ayıramadık ya burada bak şimdi. Çokluk ekini de ayıramadık ve bunlardan sonra diyelim bir ek gelse onu da ayırmayacağız. Ya zaten burada lerin kendisini ayırmıyorum ya da yapım ekinin kendisini ayırmıyorum. Bundan sonra geleni niye ayırayım? Böyle bir mantık yürütelim. Onun için bunlardan sonra gelen eki de ayırmıyoruz. Hani oldu ya Türklerin, Türklüğün, Türkleşmekte, Türkçenin, Müslümanlıkta, Hollandalı'dan, Hristiyanlıktan, Atatürkçülüğün gibi asla ayırmıyoruz. Sonunda P Ç T K'den biri bulunan özel adlar olabiliyor. Bunlar mesela şöyle Ahmet olabilir, Çelik, Halit gibi ya da Şahap gibi böyle isimler var. Yani yer adı da olabilir. Tokat, Zonguldak gibi. Bunlar yumuşatılarak söylenir ama yumuşatılarak yazılamaz. Yani Zonguldak'a gittim, Zonguldak'ı gördüm, Tokat'ı severim, Sinop'u gördüm, Kerkük'ü özledik gibi bu olabilir. Kullanabilirim. Ama söylerim, yazamam. Özel isim yerine kullanılan o zamiri büyük harfle yazılmaz. Kendisinden sonra ek gelse ayrılmaz. Kişi adından sonra gelen saygı ünvan sözleri gelirse hanım, bey, efendi gibi o zaman bunlar da diyelim ek aldı, o da ayrılır kesme işaretiyle. Ayşe Hanım özel isimdir. Bir saygı ünvan sözüdür. Dolayısıyla gelen bir ek alırsa çekim eki kesme işaretiyle ayrılacak. Kısaltmaları getirdiğimiz ekleri ayırırken kesme işareti kullanıyoruz. T B M M'nin, T D K'nin, T V Y gibi. Sayıya gelirse ayır, bin dokuz yüz seksen beş T, sekizinci madde, ikinci kat gibi. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına getirilen ekler olur bilir. Olur yani. Ayır, kesme işaretiyle on yedi Aralık'a veya on iki Temmuz iki bin on Pazartesi'nin gibi. Bir de şu var. Diyelim bir şiir parçası aldık ama e, bu şiir parçamızda ölçü gereği bir sesin düştüğü gösterilmek isteniyor. O zaman da yine kesme işareti kullanılacak diyeceğiz. Mesela bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm ola sevdiğimin yurduna demiş. Burada evet kullanılmıştır, kullanılmalıdır diyeceğiz. Bir ek Veya harf var diyelim. Yani ek dediğimiz e, şey lık lik olabilir mesela. Veya harf dediğimiz şey A, B, C, o onlar yani. Bunlara gelen bir ek olursa ne olacak? O zaman bunlar da yine e, kesme işaretiyle ayrılacak diyeceğiz. Yani A'dan Z'ye. Yani e, şöyle de olabilir. A'yı anlatır mısınız öğretmenim dedik. Orada yine kullanabilirim. Büyük ya da küçük fark etmiyor. İşte Türkçe'de lıkla yapılmış sözler. Bunlar yine ek, her çeşit ek karşımıza. Yani bu eke ek gelirse ya da harfe ek gelirse diye anlatıyoruz. Onlarda da yine kesme işaretiyle ayrılma durumu vardır diyeceğiz. Evet. Burada e, noktalama işaretleri üzerinde durduk. Yani noktalama işaretleri de aynı yazım kuralları gibi e, belirli işlevi, belirli görevi olan, kesinlikle ezbere dayalı olmayan, hepsinin bir mantığı olan bir özellikler. Yani bunları kullanmazsak ne olur? Bir kere söylemek istediğimiz şey başka anlaşılabilir. E, bu durum e, anlam karışıklığına sebep olabilir. İfadelerimizin doğru düzgün kullanılamamasına ve kendimizi iyi ifade edemememize sebep olabilir. Noktalama işaretlerini e, doğru şekilde e, kullanmaya mecburuz ve e, bu şekilde de e, daha doğrusu bu hatırlatmayı yaparak da e, noktalama işaretlerini e, tamamladığımızı söylemek istedim.